Değerli izleyenler, ana haber bültenimize muhabirimiz Kader Topal'ın özel haberiyle devam ediyoruz. Gün ışığından en fazla faydalanan iller arasında yer alan Şanlıurfa'ya güneş enerjisi santrali uygun olduğu belirtildi.
Son yıllarda enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için Türkiye'de yerli ve yenilenebilir enerji potansiyelinin ekonomiye kazandırmaya yönelik çalışmalar yoğun bir şekilde sürdürülüyor.
Şimdi tabii enerji maliyetlerinin yüksek olmasıyla birlikte özellikle Şanlıurfa tarımı yoğun illerimizden biri. Dolayısıyla güneş enerjisi veya alternatif enerji
Bu kapsamda güneş enerjisine dayalı yatırımlar önemli bir yer tutuyor.
GES sistemi. Urfa'da güneş enerjisi rahatlıkla kurulabilir. Çünkü Urfa günlük saat olarak Türkiye'de Van ilinden sonra ikinci en yüksek güneş saatini, yani güneş oluşturan, gün boyu oluşan bir ilimizdir. Dolayısıyla Urfa'da da 1,5 milyon dönüme yakın bir tarım yapılmayan bir arazi var. Taşlık, kayalık şeklinde. Bu da işte Tek Tek Dağları, Fatih Dağları ve Karacadağ'ın etekleri, bir de Viranşehir, Siverek arasında bazalt taşlarla serili bir alanımız var. Bu alanlarda rahatlıkla GES panelleri kurulabilir. Ama aldığımız duyumlara göre işte hükümetin ve Tarım Bakanlığı'nın çiftçilere GES kurması için üreticilere, özellikle derin kuyu da su çıkaran üreticilere GES kurulması için projeler ve hibe kapsamında panel kurmaları öneriliyor. Şimdi şöyle 600 metrelik bir derin kuyusu olan çiftçi